Herkese merhaba. Bugün sizlere bir alışveriş videosu hazırladım. Çok fazla şey satın aldım bu aralar. Snapchat'ten beni takip edenler zaten biliyor. Alışveriş videosu çok istendiği için de ben de bugün bunu yapıyorum. Çok fazla ürün var. O yüzden hemen videoya geçelim. İlk başta Zara ile başlayayım. Zara'nın indiriminden ben şu şekilde bir tulum aldım. Şöyle göstereyim size. Turuncu. Asla kadraja sığmıyordu. Aslında tam bileklerimin orada bitiyor. Çok güzel yazlık. Şuradaki fermuar detayının altın oluşuna da bayıldım. Sırtı ve önü gerçekten çok hoşuma gittiği için aldım. Kilo vermeye kararlı olduğum için de yazın çok güzel duracağını tahmin ediyorum. Fiyatı da yetmiş dokuz doksan beş. Ay arkadaşlar şöyle yapalım. Böyle yirmi dokuz doksan dokuz, yetmiş dokuz doksan beşleri ben e, işte otuz T L, seksen T L <laughs> diyeyim. E, bunun fiyatı da seksen T L'ye inmişti. Aslında Zara'nın indiriminden bayağı bir palto, kürk tarzı şey aldım ama onları şu an e, bulamıyorum. Neyse ben aldığım pantolon tarzı şeylere geçeyim. E, böyle deri, dar paça bir pantolon aldım. Şu an sığmıyorum açıkçası <laughs> içine. Herhalde bir iki kilo verdikten sonra sığacağım. Ben çok daha geniş kalıplı zannetmiştim. E, bunun fiyatı sanırım e, altmış dokuz doksan dokuzdu. Hepsinin etiketini çıkarttım denerken. Aynı tarzdan iki tane pantolon aldım. Buraları böyle yırtık ama normalde sadece diz bölgesinde bir tane yırtık vardı. Ben bunları kendim kestim. Çok daha yırtık bir pantolon istediğim için. Dar paça. Bunun da fiyatı sanırım yetmiş T L'ydi ya da altmış T L'de olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Bu bana büyük geliyor. O yüzden çok fazla kestim. Onun bir beden küçüğü. Aynı pantolon. Gördüğünüz gibi orijinalinde sadece dizinde şöyle bir yırtığı var. Onun dışında yok. Bu da deminkiyle aynı fiyatta. Şimdi Mango'ya geçiyorum. Mango'dan şöyle bol, özellikle kolları bayağı bir bol olan örgü bir kazak aldım. Bunun fiyatı otuz T L'ye düşmüş indirimde. Ben çok sık tayt giydiğim için e, bu tarz şeyleri üstüne giymeyi çok seviyorum. Bu benim Mango'dan alıp en çok sevdiğim parçalardan bir tanesi açıkçası. Şöyle e, bebek mavisi ve beyaz detaylı. Bugün giydiğim için alt tarafında da püsküller var. Bu, bunu aslında ben ilkbahar için aldım ama bugün hava çok sıcak olduğu için bugün giydim. Bunun fiyatı indirimde seksen T L'ye inmişti. Şöyle bir elbise aldım. Yanları bayağı bir açık. Yani burada sütyen vesaire girdiğiniz zaman görünüyor. Önü şu şekilde fermuarlı geliyor. Yani buradan istediğiniz dekolteyi kendinize verebiliyorsunuz. Çok uzun bir elbise değil, tam tersi çok kısa. Çok beğendim. Lacivert, siyah ve beyaz renklerden oluşuyor. Bunu da yazın ve ilkbaharda çok sık giyeceğim. Ondan sonra böyle beyaz bir elbise aldım. Gördüğünüz gibi yine bunda da püskül detayları var. Sırt kısmına bayıldım açıkçası.
Bu yazın ya da ilkbaharda, çünkü çok sert bir kumaşı var, yazın pişirebilir. Yine dediğim gibi elbisenin altında da saçakları var. Bembeyaz, çok günü kurtarabilecek, neredeyse her yere giyebileceğim çok güzel bir elbise. Bunun fiyatı da elli T L olması gerekiyor. Bu arada deminki elbisenin fiyatı da elli T L'ymiş. Başka bir elbise aldım. Bunu da daha böyle günlük bir yerlere katılmam gerektiğinde giyeceğim. E, alt etek kısmı gri, üstü de beyaz. Böyle gayet şık bir elbise. Bunun fiyatı çok komikti. yirmi lira bu elbise. Uzun kollu olduğu için altına kilot çorapla bütün kış giyebileceğimi <laughs> düşünüyorum. Şimdi H and M'den aldıklarıma geçiyorum. Ben zaten panço delisi bir insanımdır. Çok güzel böyle gri buz mavisi ve beyaz renklerinde çok güzel, çok salaş bir panço aldım. Bu da püskülleri var. Bu indirimde değildi. Bu zaten yeni sezon. Fiyatı yetmiş T L bunun. Çok beğendim. Ee, bir daha H and M'e gittiğimde başka renkleri ve modelleri varsa mutlaka bakacağım. Ondan sonra H and M'den de elbise aldım. Ben açıkçası siyah elbiselere doyamayan bir insanım. O yüzden ne kadar çok siyah elbisem olursa o kadar rahat <laughs> hissediyorum kendimi. Siyah böyle alttan daha açılan, benim vücut tipime çok uygun basic bir elbise aldım. Sırtında şöyle detayları var. Bunun fiyatı da kırk T L ve indirimde değildi. H and M'den bir diğer elbise yine siyah, dantelli, çok güzel basic bir elbise. Bu gerçekten her yere giyilebilecek şıklıkta bir elbise olduğunu düşünüyorum. Bunun fiyatı da altmış T L. <laughs> Başka bir elbise daha ve bu da siyah. Bu da dümdüz inen, böyle gayet tok kumaşı olan güzel bir elbise. Bu, aa bu mangoymuş. Çok özür dilerim. Nasıl torbalar karışmış ya. Bu mangoymuş ve fiyatı da otuz T L'ymiş. Bir tane daha mango çıktı. Neden mango şeyleri H and M torbamdan çıkıyor? Neyse, bir elbise daha. Bu da bembeyaz. Dümdüz bir elbise. Tam burasında görebiliyor musunuz bilmiyorum ama pile detayları var. Gayet şık. Herhangi bir iş yemeği ya da iş toplantısına giderken ya da şık bir yere yemeğe giderken giyebileceğim güzel bir elbise. Bunun fiyatı da on sekiz liraymış. H and M'den şu çoraplara bayılıyorum. Spor çorapları. <laughs> Yedili paketi zaten fix fiyatı biliyorsunuzdur, yirmi beş lira. Ondan sonra H and M'den şöyle tatlış bir üst aldım. Ben bu tarz esprili sweatshirtlere bayılıyorum. İçecek, hamburger, patates ve cupcake var. Benim gibi bir yemek düşkünü için çok tatlı bir sweatshirt olduğunu düşünüyorum. Bunun fiyatı da otuz T L'ymiş. H and M'den diğer çok severek aldığım şöyle bol salaş bir hırka. Bu da turuncu, siyah ve krem renginden oluşuyor. Ee, bunun fiyatı da altmış liraymış. Şöyle plastik, böyle yazın kullanacağım bir el çantası diyebilirim. Yani içine bir sürü şeyimi koyabileceğim bir şey. Üstünde çok esprili diye aldım. Taken Single ve e, I'm a Unicorn, I don't date humans yazıyor.
Fiyatı da on üç T L'ymiş. H and M'den şöyle pembe simli bir iPhone kablosu aldım. Fiyatı on beş T L. Sadece rengi çok hoşuma gittiği ve simli olduğu için aldım. Bershka'ya geçiyorum. Bershka'da çığırımdan çıktım. E, mottolu kaç tane sweatshirt varsa gerçekten aldım diyebilirim. Şöyle gri bir sweatshirt aldım. Gayet basic bir sweatshirt. Sadece üstünde <laughs> Wi-Fi person yazdığı için çok hoşuma gitti. Açıkçası bu tarz böyle yani güzel de bir kumaşı var. Bu tarz sweatshirtleri dediğim gibi çok sık giyiyorum ve fiyatları da Bershka'da o sırada çok uygundu. otuz T L bunun fiyatı. Zaten hepsi otuz T L civarında. Hatta otuz, hepsi otuz T L galiba. Ee, bir sonraki sweatshirt'ümün de tamamıyla üstünde yazanı beğendiğim için aldım. Beyaz. Üstünde gördüğünüz gibi bordo yazı ve siyah yazı var. Ee, bu tarz yazılı şeylere bayılıyorum. O yüzden aldım. Bu da otuz T L. Bir tane daha. <laughs> Buna bu favorim. Ee, never log out, yani hiçbir zaman offline olmama sweatshirt'ü. Ee, siyah beyaz çizgileri var ve şuna bayıldım. Gerçekten tam e, beni anlatıyor diyebiliriz sosyal medya canavarlarını. E, bunu da çok severek aldım. Bu da otuz T L'ydi. Bir başka beni anlatan sweatshirt. Üstünde bu arada şunların hepsi Cookie'nin tüyü. Üstünde yazan yazıya bayıldım. Gerçekten <laughs> tam beni anlatıyor kahve bağımlıları için. Bir sonrakinde de yine bunun da üstünde yazıyan yazıya bayıldım. I miss my pre-internet brain. Gerçekten e, internete bu kadar bağımlı olmadan önceki hayatımı bazen özlüyorum. Bu sweatshirt de bana çok uyduğu için aldım. Bunu da çok sık giydim bu arada aldığımdan beri. Ah no yazıyor. Yani hayır. E, ben hayır kelimesini çok sık kullananlardanım. <laughs> Yani o yüzden benim normalde böyle oraya gidelim mi? Hayır. Evde oturalım. Buraya bunu içelim mi? Hayır. Bilmem ne. O tarz şeylerim çok oluyor. O yüzden de bu sweatshirt'ı kendimle çok bağdaştırdığım için aldım. Böylelikle alışverişim bitmiyor. Ah, nasıl biter ya? Ojeler arkadaşlar. İnsanlık dışı fazlalığında oje aldım. İlk Golden Rose'dakileri şey yapıyorum. Sadece gösterip numaralarını söyleyeceğim bu arada. Yoksa video gerçekten kırk dakika olur. seksen beş numaralı Color Expert serisinden böyle çok güzel soğuk bir mavi. Ama içinde böyle pembe ışıltılar var. Çok bariz belli olmasa da. Bu e, Golden Rose'un Quick Dry Top Coat'unu ben bayağıdır denemek istiyordum. O yüzden onu aldım. Kahverengi oje bayağı aldım, şimdi göreceksiniz. Golden Rose'un bayağı güzel bir kahverengi. yetmiş beş numaralı ojesini aldım. Yine Color Expert serisinden devam ediyorum. elli dokuz numara böyle sedefli mor bir ojesini aldım. Rich Color ki çok seviyorum Rich Color serisini. otuz üç numara böyle kahverengi ama içinde altın Işıltılar barındıran ve aynı zamanda mürdüm gibi görünen çok güzel bir ojesini aldım. Bunu sürdüm, bayıldım bu arada. Bayıldım bayıldım. Favoriler videomda gösterdiğim <laughs> yüz yirmi sekiz numaralı lacivert ojesini aldım. Bu ojeye bayıldığım için depolamak açısından aldım. Hiç görmediğim daha önce ve hiç deneyimlemediğim Ice Chic serisi varmış Golden Rose'un. Ben altmış yedi numarasını ve elli iki numarasını aldım. elli iki bildiğimiz tok mor. Bu da tok kahverengi. Flormar'a geçiyoruz. Eğer son favoriler videomu izlediyseniz bu aralar mat ojelere taktığımı biliyorsunuzdur. E, o yüzden kaç tane mat almış? Bir insan kaç tane mat oje alabilir? yedi tane mat oje aldım. Soğuk gri M yirmi sekiz rengini aldım. Siyah M sıfır iki rengini aldım. İki tane siyah almışım. Bir tane böyle sedefli altın rengi aldım. M yirmi yedi. Çok güzel bu. Bunu zaten bayağıdır kullanıyorum. Bu zaten bayılıyorum. Yine son favoriler videomdaki M otuz yedi lacivert, mat lacivert. Bu çok güzel böyle okyanus mavisi renginde M otuz dört rengi. Sonuncu mat olarak da mat mor. Bu da M on bir rengi. İki tane glitter serisinden var. Bir tanesi G L on Black Star isimli simli ojesi. Diğeri de Ash Cloud isimli G L on üç renginde. Bu ikisi de siyah alt tonlu çok güzel simli parlak ojeler. Bu yedi gün kalıcılık vaat eden ojelerinden iki tane aldım. Bir tanesi gördüğünüz gibi lacivert, bir tanesi de böyle bej renginde. Şuradaki top koltuğu açıkçası alıp kullandığım için burada eksik. Böyle satılıyor zaten. Bir de ben gittiğimde bunlar indirimdeydi ama arkadaşlar gerçekten hiçbirinin fiyatını hatırlamıyorum. Bu ikisini aldım. Glitter serisinden Stardust isimli G L sıfır bir numaralı beyaz simini aldım. Flormar'ın J-Look serisinden de J L on üç numaralı böyle boz grisini aldım. Ve son olaraksa Flormar'ın Full Color serisinden şu an ilkbaharda pasteller çok moda olduğu için bu mavi çok hoşuma gitti. Lila mavi arası bir renk. F C on altı numarası. Böylelikle <laughs> sonunda videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Evet, bu aralar çıldırdım. Çok fazla alışveriş yaptım ama ihtiyacım vardı psikolojik olarak. Aylardır kendime çok fazla bir şey almıyordum. Ama iyi oldu. Ee, hiçbir insanın bu kadar sadece sweatshirt'e ihtiyacı yoktur. Büyük ihtimalle senelerce sweatshirt artık almayacağım. <laughs> Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Ee, bildiğim kadarıyla bu ürünlerin çoğu hala bu mağazalarda bulunuyor. Siz de gidip bakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.